Güzel kalemmiş.
Ablam verdi. Bir gün yazar olduğumda ilk kazandığım parayla bu kalemi alacağımı söylemiştim ona.
Kalem yerini bulmuş desene. Yazmaya başlarsın artık o zaman.
Ben artık yazacağımı hiç sanmıyorum.
Bak Dönüş. Sen yaz bitir. Sana söz veriyorum. Ben bastıracağım senin kitabını. Ben ciddiyim. Ablamla yollarımız ayrıldı diye kardeşlikten azat değilsin. Abi kıya diye bir şey var. Bak Dönüşçüm. Bundan böyle sizin bir şeye ihtiyacınız olursa ben yine her zamanki gibi yanınızda olacağım. Neye ihtiyacınız olursa. Abi diyeceksin durum böyle böyle. Ben de gereğini yapacağım. Tamam.
Peki. O zaman senden bir şey isteyeceğim.
Hay hay hemen.
Annemin mezarlığına gittiğimde mezarlık çok bakımlıydı. Üstü çiçeklerle kaplıydı. Belli ki birisi düzenli olarak ilgileniyor onunla. Mezarlıktaki bekçiyi aradım. Ama beni başından savdı. Sen benim için annemle ilgili bilgi toparlayabilir misin?
Dönüşüm bunu yapmamı isteme benden. Bu beni aşar.
Az evvel abinim dedin. Şimdi
Aileni üzecek bir şey yapmayalım.
yol boyunca sana neler yaşadığımı, neler hissettiğimi anlattım. Annemin ailesini tanımaya benim hakkım yok mu? Hem bizimkiler dahil, ablam dahil hiç kimse bunu bilmeyecek.
İyi de karşı taraf bunu öğrendiğinde ne yapacak? Annenlere ulaşmaya çalışacaklar. İyi olmaz.
Ben bundan niye kaçıyorum ki? Herkes payına düşeni almalı. Tıpkı benim aldığım gibi.
Peki tamam.
Benim hüzünlü çalı kuşum. Bu dosya babamın hasta arşivinden. Aradığım, bilmek istediğin her şey burada. Seni bundan uzak tutabilmek için çok çabaladım. Üzülmeni istemedim. O yüzden sorularından hep kaçtım. Ama gerçeklerden kaçılmıyormuş. Umarım tüm sorularının cevabını bulursun da yüreğini boğan bu sis bulutu da alır. Benim hala seni beklediğimi anlarsın. Serdar.
Demek en başından beri sen her şeyi biliyordun.
Sen beni hiç sevmemişsin. Sadece acımışsın.
Ben bu rüyayı boşuna görmedim. Bir şey çıkacak buradan.
Hayatım bir şey olmaz, kötü düşünme. Hayırlısına varacak her şey, merak etme. Bir bahçeye çıkalım, azıcık dolaş. Bir hava al, kendine gel.
Hazır mısın?
Evet, beni şoför bırakacaktı.
Ben annemi almaya gelmiştim zaten.
Somer. Dönüş için teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerçi sen bana bahsetmedin ama Kartal akşam anlattı biraz. Dayanamadım küs kalmanıza, ne yapayım? Kızma ne olur.
Kızar mıyım ya, deli misin?
İyi, sevindim. Dönüşte barışmak biraz da olsa yüzünü güldürmüş.
Peki nasıl ikna ettin dönüşü bana getirmek için?
Sence?
Kapıya dayandın.
Evet.
Sonra eve aradın.
İyi gidiyorsun.
Aşağı inmezse kapıya dayanacağını söyledin.
Bingo. <laughs>
Annemi görebildin mi?
Hayır, görmedim. Zaten onun da beni pek görmek isteyeceğini zannetmiyorum.
Merak ediyorum annemi, çok özlüyorum.
Git o zaman Türkan. Git barış annenle. Bak ne olursa olsun onlar senin ailen. Sen beni babamın yanına gönderirken ne demiştin hatırlıyorsun değil mi? Geç kalma bir şeylere.
Ne bileyim Somer. Annemin vereceği tepkiden korkuyorum. Çok ağır sözler söyledim ona. Kalbini kırdım.
Çocuklar, torunumu göreceğim diye çok heyecanlıyım. <laughs> Küçük Somer'in babaannesiyle tanışma vakti geldi. Hadi hadi.
Dönüş.
Somer enişte. Ben senden bir şey istemiştim ya.
Evet, aklımda.
Rehberdeki tüm isimleri buldum ben. Ama maalesef isim benzerliğiymiş. Nüfus müdürlüğünü de aradım, muhtarlığı da aradım da bir sonuca varamadım. Sen de rica etsem benim için soruşturabilir misin?
Tamam. Ver bana isimlerini.
Söylüyorum.
Tamam.
Çok hastalık geçirmişim ben. Annesi doğumda zalim bir hastalıktan ölmüş. Babası hiç merak etmemiş bir bebeğin geçirebileceği en ağır hastalıklardan geçirmişim. Boşa değilmiş yılda 2 kere hastanelere taşınmam. Dönüş koşma, dönüş terleme, dönüş yemek ye, daha çok ye, dönüş yorulma. Serdar'ın babasıymış doktorum. Serdar'ı ben gerçekten çok yormuşum. Daha çocuk yaşında sır tutmayı öğretmişim ona. Çalıkuşu özgürdür oysa. Sır sevmez. Yüzleşmek sevdiklerinin gözünden uçuruma düşmekti. Dilimi yakan sözleri düşerken haykırabilseydim yazmayacaktım. Şimdi uzun bir yamacın seyrindeyim. Boşluktan aşağı iniyorum. Rüzgar tüm zerafetiyle bana uşaklık ediyor. Ne güzel. Öyle güzel ki tutsak değilim artık sessizliğe. Sevdiklerim olsun diye aileme evlat oldum. Arka bahçemizin ağacına konmuş sevdalı bir çocuk oldum. Fatih babamın gençlik hikayesinin meyvesi. Feride annemin mezarında kuş oldum.
Beni sarıp sarmalayan Nesrin öğretmenle Sadık müdürün yuvaya dönüşü oldu. Üç kız kardeştik artık biz. Derya vardı, Türkan vardı. Bir de Dönüş. Siz Feride'nin annesi misiniz?
Siz kimsiniz?
Kızıyım ben. Feride'nin kızıyım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.